Migros Hemen'in sunduğu Ağaçlı Yol'un yeni bölümünden herkese merhaba. İlhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Programı başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içinde Migros güvencesiyle kapınızda. Ayrıca Migros uygulamasının içinde farklı hizmetler de var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Migros sanal marketten birçok çeşitli ürüne ulaşım sağlayabilirsiniz. Yok ben acıktım diyorsanız Migros yemeğe bakabilirsiniz. Avantajları kaçırmamak için Migros uygulamasını indirin diyelim ve programımıza başlayalım abi. Beşiktaş sahasında yenik duruma düştüğü maçta Giresunspor'u 3-1 yendi ve ligde üst üste 5. galibiyetini aldı. Beşiktaş'ın bu artan performansını, Giresunspor galibiyetini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, Beşiktaş yine geriye düştü bir maçta galip gelmesini bildi. Belki maçı çok istediği gibi kendi taraftarı, seyircisi önünde istediği gibi hızlı bir şekilde başlayamadı. Giresunspor'un mutlak puan parolasıyla çıktığı bir maçta yenik duruma düştü. Ortada bir oyun vardı ve daha sonra yenik duruma düştükten itibaren oyunun kontrolünü eline alarak skoru buldu ve bunu skora yansıtarak rahat bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz. Ki özellikle burada Fenerbahçe karşısında, geçen hafta Fenerbahçe karşısında Kadıköy'de 10 eksik kalınarak ve mağlup duruma düşürerek alınmış olan galibiyetin morali de olduğunu söyleyebiliriz. Futbolcuların birbirine kenetlendiği, hem saha içinde hem saha dışında teknik ekiple bir olduğunu gösterdiği bir maçtan sonra Giresunspor karşısında alınacak 3 puan da çok çok önemli. Eğer bu maçta puan veya puanlar kaybedilmiş olsaydı Kadıköy'de alınan 3 puanın hiçbir anlamı kalmayacaktı ki Beşiktaşlı futbolcular da bunun bilincindeydi ve bu şekilde sahaya çıktılar. Burada tabii hem Aboubakar hem Redmond'un son haftalarda yükselen grafiği ve skora etki ve katkılarıyla Beşiktaş'ı Kartal'ı uçuşa geçiren performansları ön plana çıktı diyebilirim.
Aslında Şenol Güneş maça bir değişiklik yaparak çıktı. Gedson'u oynatmadı. Hücumda Ghezzal, Redmond, Cenk Tosun, Aboubakar'la başladı. Sonra Cenk Tosun'un sakatlığı sonrası Gedson'u oyuna attı.
Ya şimdi tabii ki Redmond'ı geçen hafta sahaya sürdükten sonra yapmış olduğu katkısından sonra oyuncuyu ilk 11 dışında tutmak gerçekten oyuncuya ihanet etmek olurdu. Bir gol, 3 asistlik bir katkıyla Redmond herhalde sezonun maçını oynadı Kadıköy'de. Ve Redmond'a ilk 11'de bir yer açılması gerekiyordu. Burada tabii şimdi hocanın elinde iki alternatif vardı. Birincisi ya Ghezzal'ı ilk 11 dışında bırakıp Redmond'ı kanatta oynatmak ya da Gedson'ı çıkartmak. Evet, Gedson benim beğendiğim bir oyuncu fakat bir hoca olarak baktığımızda skora katkısı ne kadar? Tamam, topu öne taşıyabiliyor, defans arkasına paslar atabiliyor ama şu an için asist ve gol katkısı beklediğinden daha düşük olduğu için Şenol Hoca burada çok doğru bir tercih yaparak Ghezzal'ı ilk 11'de başlattı ve Redmond'ı Gedson'un yerine sahaya sürdü. Bu anlamda yapılması gereken doğru bir karardı ve almış olduğu <laughs> puanlarla da hoca bu kararın arkasında durması gerektiğini ve kendisini eleştirmek isteyenlerin de hocanın ne kadar haklı olduğunu göstermiş oldu.
Redmond çok formda. Tarihi Fenerbahçe galibiyetinde 1 gol 3 asistle başrol oynamıştı galibiyette. Dün de gol attı ve üst üste 3. maçta gol attı. Redmond'ın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Sizce yeni sezonun planlamasını Redmond olmalı mı?
Ya şimdi Redmond herhalde kariyerinde bir ilk gerçekleştirdi ve üst üste 3 maçta skora katkıda bulunabildi. Yükselen bir grafiği var ve önemli bir oyuncu olabileceğini zaten yeteneklerinden dolayı Beşiktaş'a geldi. Premier Lig'de de önemli bir kariyeri var. Bu performansıyla Beşiktaş'ta kalmalı mı kalmamalı? Bu sorunun cevabı aslında önümüzdeki sezonun kadro planlamasıyla alakalı. Şimdi bir oyuncuyu alıp sadece çok iyi performans gösterdiği için eğer önümüzdeki sezon hocanın aklındaki oyun planı farklıysa veya yanında oynatacağı isimler farklıysa Redmond'ı ona göre değerlendirmek lazım veya bu Redmond değil başka oyuncular için de geçerli. O yüzden şu anki performansıyla evet yükselen bir grafiği var. Bu şekilde devam ederse hem ilk 11'i zorladı, formayı kaptı. Fenerbahçe karşısında göstermiş olduğu müthiş performansı. Bu şekilde devam ederse Beşiktaş için çok çok faydalı olacaktır ve gelecek sezon içinde bunun sinyallerini vermiş oldu, temelini atmış oldu. Hocanın kafasındaki oyun planı da Redmond'ın üzerine doğru kayabilir.
Siz Şenol Güneş'le hem antrenörken hem de futbolcuyken çalıştınız. Şenol Hoca'nın bu dokunuşları meşhurdur. Örneğin herkesin bildiği Burak Yılmaz dokunuşu. Bursaspor'dayken Ozan Tufan, Volkan Şen. Bu isimlere dokunuş da onların kariyerinin başka bir yere evrilmesine sebep olmuştu, sağlamıştı Şenol Hoca. Redmond'ın bu çıkışında da bir Şenol Güneş dokunuşu var diyebilir miyiz?
Ya aslında bunu Beşiktaş'a ilk geldiği haftalardan itibaren Cenk Tosun için konuşabilirdik. Çünkü tabii ki oyuncuya güven verdi. Daha önce çalışmış olduğu oyuncularla birlikte onlardan hangi şekilde verim alabileceğini çok iyi bilen bir teknik direktör. O anlamda hem saha içinde hem saha dışında arkasında durarak, moral vererek, onlara güven aşılayarak istediği performansı alabildi. O anlamda Redmond'da bu karşılıklı olmalı. Sadece hoca veya sadece oyuncuyla olan faktör de birbirine güvenerek ikili ilişkiler içerisinde ortamı sağlayarak, yani sonuçta dünyanın en iyi hocasını getirseniz eğer oyuncu hocaya güvenmiyorsa sahaya çıktığında oynamaz, performansını göstermez. O anlamda ikili ilişkilerin iyi olması, hem saha içi hem saha dışında birbirine güven sağlayarak bu ortamı sağlamış olmalı. Redmond da muhtemelen artık belki Şenol Hoca'ya Valerien Ismael'den çok çok daha fazla güvendiğinden, hafta içi antrenmanlarda karşılıklı bilgi alışverişinde bulunup oyun içerisindeki oyun anlayışını daha iyi yansıtarak, daha çok çalışarak ve çalıştığında da formayı kapabileceğini anladığı takdirde yedek kalan oyuncuların performansı hafta içerisinde antrenmanlarda artar ve Bunun karşılığında da Redmond ilk 11'de yerini aldı. Şenol Hoca'nın tabii ki bunda etkisi de vardır.
Kişisel performanslara değinmişken programımızın daimi konuğu Vincent Aboubakar üst üste 5. maçında golünü attı ve gittikçe artan bir formu var. Aboubakar'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya Aboubakar'ı hemen hemen her hafta konuşuyoruz. Bu da aslında ne demek? Bu oyuncunun Beşiktaş için çok etkili olduğu veya çok etkisiz kaldığı maçlar. Fakat son haftalarda istekli ve etkili, skora da katkısı olabilen bir Aboubakar var. Üst üste 5. maçta golünü attı ve kendi rekorunu herhalde egale etmiş oldu.
Evet.
Oyun olarak zaman zaman oyundan düşmüş olsa dahi, ki bunu onun aşırı isteğine bağlıyorum. Çünkü Fenerbahçe karşısında özellikle ilk yarıda kaçırdığı net pozisyonlar ve aşırı isteğinden dolayı, çok fazla istemesinden dolayı kendini bloke ettiğini ama bunun kesinlikle kötü niyetli olmadığını ve performansının dönem dönem saha içinde inişli çıkışlı olduğunu görebiliyoruz. Bu maçta da gol atana kadar golü buldu ve daha sonrasında inanılmaz bir gol attı çaprazdan. Ghezzal'in atmış olduğu güzel bir pasla. Beşiktaş için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu her hafta kanıtlıyor. O yüzden burada onu konuşmamız, performansını değerlendirmemiz gayet normal. Sık sık da bundan sonraki haftalarda Aboubakar'dan bahsedeceğimizi tahmin ediyorum.
Şimdi tüm Beşiktaşlıların aklında da bir soru var. Onu size yönelteyim. Sezona Valerien Ismael ile başlandı. Şimdi Şenol Güneş önderliğinde yürüyor Beşiktaş. Beşiktaş'a sene başında gelseydi Şenol Güneş, şu an mevcut durumda bir liderlikten ya da şampiyonluğun en büyük adayı olma durumundan bahsedilebilir miydi? Kısacası Şenol Güneş sezon başında gelseydi Beşiktaş şu an zirvede yer alır mıydı?
Ya şöyle söyleyelim, Beşiktaş Şenol Güneş aşısı tutuyor. Gidişat şu an onu gösteriyor. Evet, zaman zaman istenilen oyun sergilenmesi dahi alınan sonuçlara baktığımızda hocanın başarılı bir grafiği var. Ve Şenol Hoca sezon başında Beşiktaş'a gelmiş olsaydı Beşiktaş şu an nerede olurdu? Bu soruyu ben de kendi kendime sordum. Verilere baktığımızda evet, muhtemelen şampiyonluğun favori adaylarından biri olabilirdi. Şampiyonluk yarışından bu kadar kopmamış olabilirdi. Ama bunları tabii ki almış olduğu sonuçlara göre değerlendiriyoruz. Fakat sezon başına gelip çok farklı bir Beşiktaş da görebilirdik. Tam aksini de yaşayabilirdik. Belki hoca 10 hafta dayanmayabilirdi. Ama dediğim gibi, çünkü oradaki oyuncu kalitesi kıyasladığımızda şimdi Weghorst mu, Aboubakar mı? Aboubakar eğer Şenol Hoca sezon başında gelmiş olsaydı belki Weghorst gitmeyecekti veya parlamayacaktı veya Aboubakar bu sefer gelmeyecekti. O yüzden farklı faktörler araya girdiğinden geriye dönük böyle bir karar vermek veya işte Beşiktaş şurada olurdu demek gerçekten çok zor. Ama şunu inkar etmemek lazım. Şenol Hoca geldiğinden beri Beşiktaş'ta başarılı bir grafik sergiliyor ve almış olduğu sonuçlarla da bunu belgeliyor. O yüzden tabii ki sadece bizim değil bütün Beşiktaşların aklındaki soru, eğer hoca sezon başında gelmiş olsaydı şampiyonluk yarışına çok çok farklı yerlerde olurduk dedirtmesi gayet normal.
Peki İlhan abi, Şenol Güneş'in bu sırrı ne? Sonuçta kendi kurmadığı bir kadro. Bu sezonki Beşiktaş kadrosu. Buna rağmen işte üst üste 5. kez kazanıyor. Bir seri yakaladı. Şenol Güneş'in bu dokunuşları saha dışında mı, saha içinde mi daha çok? Motivasyon mu ya da teknik taktik bilgisi mi? Görece şampiyonluktan uzaklaşmış bir Beşiktaş takımını futbolcuları nasıl motive ediyor? Bunun sırrı nedir sizce?
Ya şimdi tabii Şenol Hoca ile daha önce milli takımlar bazında çalıştım ve daha sonra teknik ekipte yer aldım.
Belirli bir süre. Milli takımla kulüp bazında çalışmak çok ayrı bir ortam. Sonuçta kulüp bazında 7/24 futbolcularla vakit geçiriyorsunuz. Onların gelişiminde rol alabiliyorsunuz. Fakat milli takımlar bazında size hazır oyuncular geliyor. Zaten 2-3 günlük antrenmanla maça çıktığınız için farklı bir metotla çalışmanız gerekiyor. Fakat benim teknik ekipteyken yapmış olduğum sohbetlerde, oyuncularla yapmış olduğum sohbetlerde özellikle daha önce işte farklı kulüplerde çalışmış olan Şenol Hoca'nın diyaloğunun dönem dönem oyuncularla çok iyi olduğunu ve bunun da tabii ki pozitif anlamda etkili olduğunu şöyle konuşalım. Sadece Şenol Hoca üzerinden değil, bütün hocalar üzerinden şunu diyebiliriz. Kimine göre oyun anlayışını, oynattığı oyunu, taktiği vesaireyi beğenmeyebiliriz. Fakat sonuçta inkar edilmeyen konu alınan sonuçtur. Bu sonuçlarda Şenol Hoca çok başarılı. İşte Wout Weghorst bir eleştiride bulundu. Antrenmanları beğenmediğinden dolayı Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın özellikle geldikten sonra zaten bir maçı sahaya çıktı zannedersem. Beşiktaş'taki antrenmanı beğenmediğinden dolayı gitmesinde bir faktör oynadığını, bir rol oynadığını. Fakat dediğim gibi Şenol Hoca ikili ilişkilerini iyi tuttuğu zaman, oyuncularla diyaloğunu iyi tuttuğu zaman onları motive edebilen ve oyun anlayışıyla da teknik ekibini de araya katmak lazım. Çünkü sonuçta evet en başta teknik direktör var fakat onun yanında çalışan isimler de çok çok önemli roller oynuyor. Uzun yıllardır beraber çalıştığı bir ekip var. Onlarla da uyum içinde aralarına Bayram Bektaş'ı da alarak, Bayram Hoca'yı alarak kendilerine has uygun bir oyun planı, oyun anlayışı çıkartıp kaliteli oyuncular da elinde olduğu zaman Şenol Hoca, çünkü Beşiktaş'a daha önceki geldiği dönemlerde de elinde gerçekten kaliteli oyuncular vardı. Kaliteli oyuncular olduğunda da Beşiktaş'a veya bir kulüp takımına nasıl futbol oynatabileceğini daha önce gözler önüne sergilemiş oldu.
Bir de son döneminde çok net Şenol Güneş. Belki bu da futbolcuların zihninde başka bir şey uyandırıyor. Çünkü direkt konuşuyor Şenol Hoca. Mesela Redmond için çalışan oyuncuların değerleri yükselir. Bütün oyuncular için gerekli. Tebrik ediyorum. 11 dışında kalan oyuncular performansının altında kaldığında burada olmasının bir anlamı yok. Direkt mesajlarını söyleyerek bir ortam sağlıyor Şenol Hoca.
Ya zaten futbolcunun istediği de o yani. Hocayla karşılıklı konuştuğunda direkt ondan ne istediğini, ne beklediğini söylediği zaman oyuncu da kendi farkına varabiliyor. Eğer performansının yeterli olup olmadığına ikna olduysa, performansımı geliştirmem lazım. Eğer ilk 11'de oynamak istiyorsam. Daha önce hocayla birkaç ziyarette bulundum. Hocayı çok neşeli gördüm, çok moralli gördüm antrenmanlarda. Bu da takımın havasını pozitif anlamda değiştiren olaylardan biri. Antrenmanları sıkıcı bir şekilde geliştirmeden, yapmadan yapılması gerekenleri yaptırıp takımın moralini de iyi tutabildiğiniz dönem başarı kendiliğinden gelir ve bunu zaten Beşiktaş'ta da görebiliyoruz. Sonuçta önemli isimler zaman zaman ilk 11'de yer almıyor. Bu hafta Gedson çıkmak zorunda kaldı. Yerini Redmond'a bıraktı. Fakat Ghezzal da çıkabilirdi. Çünkü sakatlıktan henüz yeni geldi. Performansı çok çok Üst seviyelerde değil. Yavaş yavaş üst seviyelere gelecektir. Fakat hoca tercihini Gedson'dan yana kullandı. Burada da herhangi bir başka takımlarda veya başka bir hoca altında burada belki bir isyan çıkabilirdi ama hoca yönetiminde herkes hocaya güvendiği için böyle bir ortam yaşanmadı. Bu da hoca için yazan artılardan biridir.
Dele Alli, Beşiktaş'ın bu sezonki en büyük hayal kırıklıklarından birisi. Sakatlığı nedeniyle sezonu kapattığı söyleniyor. Şenol Güneş onunla da ilgili bir direkt açıklama yaptı. Şu anda onu konuşacak durumda değiliz. Onu pas geçtim. Hayırlısı olsun diye bir açıklamada bulundu Şenol Hoca. İlhan abi.
Dele Alli kim? Dele Alli diye bir futbolcu mu geldi? Yani kiralık geldi ama yok. Geldiğinden beri yok. Kayıpları oynuyor. O yüzden hocanın buradaki açıklamalarını gayet doğru buluyorum. Sonuçta evet üzücüdür, bir sakatlığı var. Söz konusu sezonu kapattığı mı deniliyor?
Evet.
Sezonu kapattı. Zaten buraya gelmeden önce de sezonu kapatmıştı. O yüzden Beşiktaş için tek kaybı ödenen ücrettir diye düşünüyorum.
Beşiktaş tarihinin en büyük hayal kırıklığı diyebilir miyiz? Bu kadar beklentiyle. Çünkü bir Tottenham kariyerini başka bir yere götürecekti o performansı.
Ya Tottenham kariyeri devam etmiş olsaydı Beşiktaş'a gelmezdi. Bunu da açık açık söylemek gerekiyor. Yani Tottenham'daki kariyerini Beşiktaş'ta beklemek de büyük bir yanılgı olurdu. Buraya gelmesinin nedeni evet Tottenham'daki kariyerinden çok uzak. Buraya gelip oynayarak kariyerini tekrar bir üst seviyeye çıkarmaktı. Bu anlamda beklentinin çok çok büyük olmaması gerekiyordu ama Dele Alli gibi bir isim hem de bu yaşlarda Premier Lig'den Türkiye'ye geliyorsa tabii ki her futbol severin, taraftarın şimdi Zaniolo Galatasaray'a transfer oldu bu genç yaşta. Zaniolo geleli birkaç hafta oldu. Onun takıma vermiş olduğu katkı ve etki Dele Alli ile kıyasladığımızda arasında dağlar kadar fark var. Tabii ki bunu bekliyordu Beşiktaş taraftarı ama evdeki hesap çarşıya uymadı. O yüzden Şenol Hoca da artık elinde olmayan bir oyuncu hakkında da çok fazla konuşmak istemiyor. Gayet doğru çünkü olan oyuncular Dele Alli'nin yerine oynayan, orada sürekli antrenman içinde hafta içi antrenmana gelen, aksatmayan, yedek oturduğunda dahi sesini çıkarmayan oyunculara karşı da haksızlık yapmak istemiyordu.
Çarşamba günü Beşiktaş Atletico Madrid'de bir hazırlık maçı yapacak. Geliri depremzedelere bağışlanacak. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin İlhan abi?
Ya öncelikle çok duyarlı bir hareket. Evet, ülkemizde çok asrın felaketi yaşandı ve kurumlar, kulüpler bu anlamda elinden geldiğince yardımda bulunmaya çalıştı ve devam ediyor. Güzel bir organizasyon. Atletico Madrid gibi bir büyük bir takımla La Liga'da şu an 3. sırada bulunan ve başında Diego Simeone gibi çok değerli bir hocanın olduğu bir takımla maç yapması sadece bir dostluk maçı olarak görmemek lazım. Burada biraz bizim futbolumuz nerede? Bu takımlar karşısında neler yapabiliyoruz? Artılarımız ne, eksilerimiz ne? Bunları görebileceğimiz bir maç. O yüzden bu maça da farklı bir pencereden bakmak lazım. Farklı bir açıdan bakmak lazım. Önemli bir şey. Dediğim gibi elinde Oblak, Savic, Axel Witsel, Kondogbia, son dünya şampiyonu De Paul, Koke, Llorente, Griezmann, Morata gibi oyuncuları var. Depay var sakat fakat önemli oyuncuları var elinde.
Dünya futbolunda önemli isimler ve burada da biz Türk futbolu olarak bu rakipler karşısında neler yapabiliriz? Bunları görmek açısından Şenol Hoca için çok iyi bir fırsat. Güzel bir maç olmasını bekliyoruz. Evet, dostluk çerçevesinde sakatlık olmadan, çünkü bu tarz maçlarda istenmeyen sakatlıklar da yaşanabiliyor. Bu tabii ki her iki taraf için de, oynayan takımlar için de üzücü bir şey olur. O yüzden sakatlık olmadan temposu yüksek. Burada hocaların da eline şu imkanı vermiş olabiliyor. Lig maçında belki deneyemedikleri taktiksel veya işte duran toplardan veya oyuncu sistem farklılıklarını bu maçlarda test ederek daha net fikirler oluşturabilir kafalarında.
Abi şimdi Beşiktaş'ın Trabzonspor maçı var. Cenk Tosun sakatlandı. Tayyip Talha sakat. Dele Alli zaten yok. Hadzi Ahmetoviç de cezalı. Bu maç için ne öngörüyorsun abi?
Amir Hadzi Ahmetoviç için ufak bir parantez açmak istedim. Özellikle son haftalarda oynadığı maçlardaki performansıyla, bilmiyorum belki benim beklentim daha fazlaydı ya da limitleri bu kadar ama şu ana kadar Beşiktaş adına çok fazla etkili olduğunu söyleyemeyiz. İlk geldiği haftalarda duran toplarda ceza sahası içinde tehlikeler yaratmıştı ama inanılmaz top kayıpları var. Daha önce de amatör futbolcunun yapmayacağı top kayıpları yapıyor diye değinmiştim. Bu maçta da yine gerçekten hem top kayıpları, pas hataları, hücuma çıkarken katkısı çok düşük. O anlamda bu maçta olmaması, Trabzon maçının olmaması belki Beşiktaş için bir avantaj. Beklentimiz çok fazla olduğundan dolayı, yeteneklerinden, yapabileceklerinden dolayı. Onur Bulut ilk haftalardaki performansını mumla aratıyor. Burada acaba sürekli kanatta değişen partner tandeminden dolayı mı bir sıkıntı yaşadı? Çünkü bir hafta Redmond, bir hafta Ghezzal, bir hafta başkasıyla oynadığından dolayı burada bir uyumsuzluk olabilir. Bunlara kısaca değinmek istedim. Trabzon karşısında ne yapabilir? Evet, sakat ve cezalı oyuncuları var. Onun yerine doldurabilecek kaliteli oyuncular var. Fakat bu sefer tabii ki yedek kulübesinden skoru değiştirebilecek oyuncu sayısı hocanın elinde azalıyor. Bu konuyu da daha önceki haftalarda konuştuk. Hocanın elinde çok fazla alternatif yok. Sahaya sürebileceklerin maksimumunu zaten sahaya sürerek bunlardan faydalanmaya çalışıyor. Fakat üst üste almış oldukları 5 maçlık bir galibiyet serisi var. Fenerbahçe karşısında Kadıköy'de 10 kişi kalınıp 1-0 mağlupken farklı bir şekilde Fenerbahçe'yi yenmiş olmanın morali ve Trabzonspor'un kaos ortamı diyelim. Neden kaos ortamı var? İşte bir başkan istifa etti, görevinden ayrıldı. Daha sonra Abdullah Hoca ayrıldı. Orhan Ak'la 2 hafta devam edildi. Orhan Ak istifa etti. Bu hafta teknik direktörsüz bir ortamda ve yeni teknik direktör arayışı içinde olan bir takımla karşılaşıyoruz ki geçen sene şampiyon olup bu seneki geçen seneki performansından çok çok uzakta kalan bir Trabzonspor'u. Yine de zor bir maç olacağını düşünüyorum. Yani bir Giresunspor maçına benzemeyecektir ama Beşiktaş Trabzon karşısında bu maçı da alabilecek oyunculara, teknik heyete ve oyun anlayışına sahip bir ekip olduğunu söyleyebilirim.
İlhan abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.